Hocam, la ilahe illallah diyen kalmayınca kıyamet kopacak diyorlar. Allah'a şükür bir yandan atmaktadır, yani müminler herhalde. Bunu açıklar mısınız? Bu hadisi şerif merfu olarak Buhari'de olup olmadığını hatırlamıyorum, merfu olarak. Fakat Müslim-i Şerif'te merfuen pek çok tariklerle rivayet edildiği müsellemdir. Yeryüzünde Allah Allah diyen kalmadığı zaman kıyamet kopacaktır. Bu hususa dair yine bir soru sorulmuştu hatırımda kaldığına göre. Ve arkadan da diyor ki bu kadar İslami gelişme olduktan sonra Allah diyen insanın kalmayışı şu gelişmeyle nasıl telif edilebilir? Evvela bu işin mantık izah tarzı şudur. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam devrinde daha şuurlu, daha canlı, daha çalımlı bir gelişme vardı. 23 sene gibi kısa bir zamana hem mükemmel, ideal siteleri kuracak, sistemleri kuracak bir nesil yetişti. Hem kendilerinden evvel yaşayan kefere ve fecereyi taklit etme havasından, yani taklitçilikten tecerrüt etti. Hem ileride kuracakları umranların temel prensiplerini getirip vaz etti. Hem aynı 20 küsür senelik devir içinde aynı zamanda cihanın iki büyük imparatorluğunu dize getirdi, yıkılan bu köhne medeniyetlerin yerinde umranlar kurdu. Bu müthiş gelişmeyi o gün, o gelişmenin tarrakaları içinde seyreden bir insan gördükten sonra katiyen şu kanaata varırdı. Allah'ın tevfikiyle artık bu ordunun önünde, bu devletin karşısında kimse duramaz derdi. Ve hakikaten uzun zamanda öyle oldu. Bir tarafta her şeyiyle, hepten, bütüncü olarak Bağdat'ta muhteşem ve müthiş bir medeniyet meydana geldi. Bir taraftan Endülüs'te müthiş bir medeniyet meydana geldi. Osmanlılar işi zirveye götürdü, ikmal ettiler. Allah hepsinden ebediyen razı olsun. Fakat yine o gelişmede gösterdiği ihtişam gibi, duyduğumuz tarrakalar gibi korkunç tarrakalarla gürül gürül yıkıldı gitti. Endülüs'te yıkıldı, Bağdat'ta yıkıldı ve bugün orada yaşayanların Akif'in ifadesiyle mümin fertleri viranelerin yasçısı baykuşlara dönmüştür. Tabir Akif'indir ben. Osmanlılar da yıkıldı, hak ile yeksan oldu eskilerin ifadesiyle. Demek ki yani muhteşem bir gelişme yıkılmayacak diye bir şey yoktur. Aksine fizikteki bu çökmeler, kalkmalar, kabarmalar, bir yer yıkılırken başka bir yerin yükselmesi gibi kanunlar içtimai hayatta da hüküm fermadır, değişmez bunlar. Beşerin hayatında daima şu 3-4 hadise birbirini takip etmiştir. Dikkatinizi istirham edeceğim.
Kainatta cari kanunlara uyan herhangi bir fikir ortaya atılmış. Bir medeniyetin, bir kültürün hakim olması mevzuunda ilk hamle yapılmış ve ilk nesç mekanizması, fabrikaları, tezgahları çalışmaya başlamıştır. Ortaya atılan fikir her yerde telkin edilmiş. Devri Risalet Penahi'de olduğu gibi. Bu devir bir gelişme devridir. Bu fikir cemaatler tarafından, kitleler tarafından hüsnü kabul görmüş, kabul edilmiş, fikir adına medeniyet kurulmuş, Umran devri. Medeniyet kurulduğu an fikrin empoze fikri, fikrin başkalarına telkin havası pörsümeye başlamıştır. Yani temelden yavaş yavaş çökmeler baş göstermeye başlamıştır. Umran devri en muhteşem gibi görünür. Medeniyet olarak o fikir adına kurulan şeylerin hakimiyeti en muhteşem gibi görünür. Halbuki haddi zatında en muhteşem devir geride kalmıştır. O devir artık izbelere atılmış, dehlizlere atılmış, çürümeye mahkum edilmiştir. Bu muhteşem devirde yavaş yavaş işin idarecileri, fikir planında işi elde tutanlar, davanın ağırlığını omuzunda taşıyanlar, hasbi, hiçbir şey almadan koşanlar, bunlar yavaş yavaş zaferin sarhoşluğuna maruz kalmışlardır. Bakışlar bulanmış, duygular istikametini kaybetmiş, kalpte inhiraf baş göstermiştir. Safvet bozulmuştur. Halbuki çok muhteşemdir. Kanuni devri gibi muhteşemdir. Gafikiler devri gibi muhteşemdir. Abbasiler devri gibi muhteşemdir. Zahiri görünüşüyle göz kamaştırıcı bir keyfiyeti ihraz etmesine rağmen çınar ağacı, yaşlı, binlik çınar ağacı gibi işte bir karbonlaşma baş göstermiştir. Başkaları tarafından çakılacak bir kibritle cayır cayır yanacak hale gelmiştir. İşte koplaşma, yozlaşma olmuş. Ondan sonra üçüncü devrede de bu muhteşem mazinin kuruluşunun destanları yazılmıştır. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle "Elhâkumut tekâsuru hattâ zurtumul mekâbir." Mal, menal veya mazideki o muhteşem devir oyalamış, meşgul etmiş, mezarları ziyarete gitmişlerdir. Mezar taşlarıyla övünme devri başlamıştır. Ben Osmanlıyım, ben Emeviyim, ben Abbasiyim, ben Türk'üm, ben Kürdüm. Bala pervazan atmaları başlamıştır. Bu atma devrinde de hiçbir hayır yoktur. Belki insanların en hayırsızı bu atma devrinin adamlarıdır.
Bu tav'i bir kanundur. Kimse bunun önüne geçemeyecektir. İnsanların işi zafere götürdükleri anda taşıdıkları heyecan ve coşkunluğu muvaffak olduktan sonra, zaferden sonra devam ettirmek az insana nasip olmuştur. Az insan vardır ki muhteşem zaferlerle döndükten sonra Hazreti Ömer gibi yüzünü yere kor, Allah'ım bu saffeti bozma, ben bu işi götürecek halde değilim der. Bu zaferden sonra sarhoş olmayan Tarık bin Ziyad gibi kimseler o kadar azdır ki, Toleytola'da kralın hazinelerini ayağını koyduğu zaman kendisini şöyle ikaz etmiştir. Tarık, evvelki gün köleydin, dün kumandan oldun, bugün muzaffer bir kumandansın. Dikkat et, yarın toprağın altına girecek, Allah'a hesap vereceksin. Bu muhteşem hava Kanuni'ye belki pek az nasip olmuştur ki büyük bir zaferden döndükten sonra İzbet'e yatağının serilmesini tavsiye etmiştir. Bu saffet devri devam etse muvaffakiyetler de birbirini takip eder. Ama bunu sarhoş olduktan sonra zafer sarhoşu o limitte tutabilmek çok zordur, müşkildir. İçtimaiyatla az meşgul olan bunu görür ve bilir. İnşallah Teala Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam devrindeki inkişafa, bütün bedaati, bütün garabeti içinde yaklaşık müminlerin bir zaferi, bir seferi olacaktır inşallah Teala. Gönüllere hakim olan müminlerin böyle bir muvaffakiyeti olacaktır. Tabi bunun da esasen şahikalara yükseldikten sonra bir inhitatı olacaktır. Her kemalin bir zevali vardır. Bunu Buhari'de, Müslim'de görüyoruz, çok enteresandır. Atların, develerin yarıştırıldığı bir zamanda Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahu Alem Atba ismindeki devesi. O yarışta bütün hayvanları geçiyordu. Bir defa çölden gelen bir bedevi yarışta Efendimizin devesini geçiverdi. Bütün ashab-ı kiram Atba mağlup oldu diye üzüldüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her kemale erenin zevali vardır buyurdu. Atba da mağlup olacak. Bu esasen külli bir kaideyi anlatıyordu bize. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın semeratı bu hale gelirse, ona cemaatim diye atı didar eden cemaat böylesine ayaklar altında payimar olursa, şu gelişmenin neticesi olan kıyamet öncesi sükutu beklemek de realitenin ifadesi olacaktır. Müminler yine gelişecekler. Fakat fünunun yanlış kullanılmasıyla, beşerin ikinci derecede bir tuğyanıyla, hatta bazı onulmaz zannedilen hastalıklara dermanın bulunmasıyla, binaenaleyh bu mevzuda dahi beşerin nankörlüğünün çok ileriye gitmesiyle, Bir cihazın başına oturup küre-i arzın her tarafını görmeleriyle, hatta camit şeylerde dahi seslerin mekni bulunduğunu tespit etmeleriyle, artık veraların işin önüne alamayışıyla, sütrelerin, hicapların, dağların, derelerin ne görüşmeye ne de konuşmaya mani olamayışıyla, beşer öyle korkunç bir zaferden ötürü, öyle korkunç bir tuğyana saplanacak ki, her şeyi yaptık, ettik, çattık diyecekler. Bunu ifade için Deccaliyete ait bir hususu, Ye'cüc Mecüc'e ait bir hususu Allah Resulü şöyle ifade buyururlar. Buhari ve Müslim'de. Ye'cüc Mecüc yeryüzünde sultalarını tam tahkim ettikten sonra, hakimiyetlerini kurduktan sonra yeri hallettik, sıra göklere geldi. Ve eline alacak bir oku atacak yukarıya doğru. Ve onun başına bir kan bulaşacak, aşağıya gelecek, onu da hallettik diyecekler. Bunlar manidardır esasen. Siz bunun verasında füzelerin harbini düşünebilirsiniz. Bunun verasında beşerin Allah'a karşı korkunç tuğyanını da düşünebilirsiniz. Bunun verasında artık esbab-ı semayı da hallettik tuğyanına beşerin kapıldığını düşünebilirsiniz. Böyle bir şımarıklık beşeri baştan çıkaracak, ikinci bir inkara sürükleyecektir ki, artık ondan sonra Allahu alem bir istikamette düşünülmez. Hadis-i şerifin ifade ettiği Allah Allah diyen ya az kalır veya hiç kalmaz. Yeryüzünün de manası kalmadı, kalmayacağı için meşhergâh-ı ilahi olan küre-i arz üzerindeki sanatlar manasını anlayan esas nazırları bulamadığı için meşher sahibi meşheri katıp karıştıracak, müminler için ayrı bir meşher, kafirler için de ayrı bir meşher açacak. Buyurun oradaki amalinizi seyredin diyecek. Cenab-ı Hak encamımızı hayretsin. وَامْتَازُ الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ ferman ettiği o günde süleha ve ebrar içinde haşrolmaya bizleri muvaffak kılsın. Daha evvel bir nebze arz etmeme binaen iktifa ediyorum.